Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yirmi dokuz Mart iftar ve sahur vakitleri nedir sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alttan kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Ekranda görmüş olduğunuz gibi tüm illerin imsak, güneş, öğle, ikindi, akşam ve yatsı vakitleri bulunmaktadır. Sizler de videoyu durdurup hangi şehrin vaktini öğrenmek istiyorsanız rahatlıkla görebilirsiniz. Allah tutmuş olduğunuz oruçlarınızı ve yapmış olduğunuz ibadetlerinizi kabul etsin. Bugün sizlere yirmi dokuz Mart iftar ve sahur vakitleri hakkında bilgi verdik. Umarım videomuzu ve bilgilendirmemizi beğenmişsinizdir. Başka bilgilendirme videolarında görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın.